Eğlence Peşinde YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Among Us hakkında konuşacağım. İlk önce ücretli mi konusundan başlayayım. Mobil uygulamalardan indirdiğinizde ücretli değil. Fakat bilgisayar için indirmek istiyorsanız belli bir ücret karşılığında 10,5-11 lira gibi ücreti vardı en son. 30 lira ödediğinizde bilgisayara da indirebiliyorsunuz. Şimdi nasıl oynanır konusuna geçelim. Eğer oda kurarak başlamak istiyorsanız, kendi odanızı kurmak istiyorsanız buradan Create Game diyorsunuz. Bir katil istiyorsanız buradan map'ler var. Şu 3 map. Ben genelde bu map'te oynuyorum. Şu impostor yazan yerde 1, 2, 3 yazıyor. Yani kaç tane katil olacağını siz seçiyorsunuz. Buradan 2'yi seçebilirsiniz. Yani 10 kişiden, şurada da max player yazıyor. 10 kişiden ikisi katil oluyor ve siz bu iki kişiyi bulmaya çalışıyorsunuz. Eğer başka bir siz oda kurmadan başka bir map'e girmek istiyorsanız da Public Find Game diyorsunuz. Buradan bir katilli server'a veya şuradan iki katilli server'a veya 3 katilli server'a geçebiliyorsunuz. Ben bir katilli server'la başlayacağım şimdi. Evet, şu maskeli olan eğlence benim. Başlıyoruz, bakalım kim katil olacak veya katili bulabilecek miyiz? Evet, katil benim. Bu iyi oldu. Hem de size göstermek açısından. Umarım yakalanmam. Şöyle bir görev yapıyormuş gibi gezelim. Şöyle bir güvenlik odasına bakalım, birileri var mı? Güvenlik kamerasına girdiğinizde, yani buradan şu bilgisayar önünüze geldiğinde security yazan yere baktığınızda burada gezen kişileri görebiliyorsunuz. Yani katil değilseniz de buradan baktığınızda eğer biri oradaki kullanıcıyı öldürürse siz onu buradan görebiliyorsunuz. Kameranın çektiği yerlerde olursa bu olay. Şimdi benim etrafımda kimse yok. Ben şöyle bir gezeyim. Nabızları yoklayalım bakalım kim ne yapıyor. Evet, biri birinden şüphelendi. Şu Vasel adlı kullanıcı birinden şüphelenmiş. Bakalım kimden şüphelenmiş. Ben genelde hiçbir katil olmadan bu oylamayı yapanlara, o duyuruyu yapana oy veriyorum. Evet, Lila'dan şüphelenmişler. O da oyundan gidiyor şu an. Yani bu oyundaki olay şüphe uyandırmadan son kişi olmak. Umarım ben de şüphe uyandırmam ve oyunu ben kazanırım. Mesela şunu alalım bakalım.
Evet, ilk kilimizi aldık. Şöyle görev yapılan yerlere bakalım. Evet, ikinci kilimizi aldık. Şimdi güvenlik odasına gideceğim. Şüphe uyandırmamak için. Hani beni burada katil olmadığımı ve suçsuz olduğumu hani anlasınlar diye, suçsuz olduğumu zannetsinler diye. Biri birinden şüphelendi. Bakalım kimden şüphelenmişler. Ben oradan kaçtım. Muhtemelen beni görmemişlerdir ama ben oyumu kullanayım rastgele. Moneymaker da benden şüphelenmiş. Benden şüphelendiği için hani benim bir şeyimi görmedi. Benden şüphelendiği için şimdi ben onu oyunda yok etmeye çalışacağım. Onun gittiği yöne doğru bir bakalım. Evet, bir kişiyi daha öldürürsem muhtemelen oyun bitiyor. Bakalım nerede bunlar? Evet, ben kazandım. İlk katil olduğum oyunda kazandım. Bu çok mutlu etti beni. Yani zaten oyun oynarken çok zevk alıyorum. Çok beğendiğim bir oyun. Tekrardan bir oyun daha atalım. Umarım tekrar katil olurum ve tekrar sona kalarak birinci olurum. Başlayalım tekrar, play again diyelim. Evet, son bir kişi daha geldiğinde oyuna başlıyoruz. Bakalım kim katil. Bu sefer ben değilim. Ama bulabilirim. O kişiyi bulabilirim. Umarım da bulurum yani. Şu kameradan bir bakalım kimler ne yapıyor. Şu Juanito'dan şüphelendim çünkü peşimden geliyor.
Muhtemelen şu sarı değil çünkü görevleri yapıyor. Ya da yapıyormuş gibi de görünüyor olabilir. Tekrar şu güvenlik kamerasına bakalım. Şu an herkes birbirinin peşinden gittiği için bulmak zor tabii ki. Ama ben şu Juanito'dan şüpheleniyorum. Ben Juanito diyorum. Juanito. Eşitlik bozulmadı. Herkes oyların geçmesine kanaat getirdi. Lila olabilir. Ben oylamayı başlatıp Lila'yı söyleyeceğim. Ama ilk önce şu görevlerin yapılması lazım. Evet, bana vermişler oylarını. Yanıldılar. Ben değilim çünkü. Ama kimin olduğunu merak ediyorum. Oyun bitene kadar izlemeye devam edeceğim. Şüphelendiğim isimlere bir bakayım. Şu Juanito'dan şüpheleniyorum. Görev yapıyormuş gibi buralarda dolanıyor ama yapmıyor. Muhtemelen bu zaten.
Belli etmemeye çalışıyor ama çok şüphe veriyor çünkü çok dolaşıyor etrafta, birilerinin peşine gidiyor. Birinin canını alacak ama korkuyor gibi bir hissiyat veriyor bana. Bence kesin Juanito ya. Çünkü görev bölgelerine gidiyor, görev yapmıyor. Hani böyle görev yapıyormuş gibi davranıyor. Ben ondan çok şüpheleniyorum. Şimdi bak mesela Vasil'in yanına geldi, etrafa bakıyor, sonra kaçtı. Evet, Todoriki birinden şüphelenmiş. Bakalım kimden şüphelenmiş. Evet, oylama eşit çıktı. Kimse oyundan atılmadı. Ben şöyle benim adamın tekrar peşinden bir gideyim bakayım. Evet. Gene birinden şüphelenmişler. Bakalım kimden şüphelenmişler. Şu an bir olay yok ama herkes birbirinden şüpheleniyor. Çok garip bir durum olmaya başladı oyunda. Hani amatörler oynuyor galiba şu an. Yine eşitlik bozulmadı. Ya tabii oyunda birinden şüphelenmeniz için oyunun biraz akması lazım. Herhangi bir olay yaşanması lazım ama hiçbir olay yaşanmadı.
Todoriki'den şüphelenmişler. Bakalım o mu? Evet. Todoriki değilmiş. Ben Juanito'nun peşinden gideceğim tekrardan. Ben bu olduğuna inanıyorum yani. Kesin bu. Yani benim görüşüm kesinlikle bunun üzerine kuruldu. Bu oylama kısmını hızlı geçiyorum arkadaşlar. E'den şüphelenmişler. Bakalım o mu? Evet, E de değilmiş. Muhtemelen o kişi çok iyi saklanıyor. Bu işi iyi yapıyor yani. Saklanma işini çok iyi yapıyor. Ben hala Juanito olduğunu inat ediyorum yani. İnatla Juanito diyorum. Çoğunluk Lila'dan şüphelenmiş. Bakalım o mu? Değilmiş. Yani muhtemelen yine benim dediğim olacak. Juanito. Senden çok şüpheleniyorum. Ama görev de yapıyor mu yapmıyor mu tam emin değilim. Şu yeşilli galiba. Sabit. Evet, şu an tüm oklar sabitin üzerine kuruldu. Evet, burada birisi birini öldürmüş. Sabit değil galiba. Ya gel galiba Juanito gene ya. Çok kafam karıştı ama.
Matek miydi acaba? Matek de güvenlik odasında bekliyordu. Yani bu olay da, yani Sarı'nın ölümü de orada güvenlik koridorunun olduğu yerde oldu. Matek de güvenlik odasındaydı. Acaba o mu yaptı bakalım. Juanito demişler. Bakalım o mu? Juanito'ymuş. Tam tahmin ettiğim gibi. Çünkü görev yapıyor gibi gözüküyor. Hep aynı yerlere gidiyor. Görev bölgelerine gidiyor ama hiçbir şey yapmıyordu. Zaten o da suçlu kişi oymuş. Oyunun nasıl oynanacağı ve ücretli mi konusuna detaylı bir şekilde bahsettik. Göstereceklerim bu kadardı. Bir kere suçlu kişi olduk. Oyunu kazandık. Diğerlerinde de kazandık. Suçlu kişiyi bulduk. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu gibi videoların gelmesi için beni desteklemeniz lazım. Herkese teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.